Yazdık başlıyoruz. Artemia'dayız. E, tarihi bir anıt ve olabildiğince bir
Size de aynı şekilde
zor ama değdi sanırım.
Evet.
Yerli ve yabancı misafirlerimiz geliyor ama son iki yıldır e, yerli misafirlerimiz daha ağırlıkta. E, bizim beklentimiz yabancı misafirlerin de e, buraya akın etmesi. Adıyaman gerçekten tarihiyle, kültürüyle, gastronomisiyle henüz gün yüzüne çıkmamış çok güzel bir doğu memleketi. Bundan sonra gelen memlek- e, misafirlerimiz çok farklı mekanlarla beraber, çok güzel lezzetlerle, çok güzel restoranlarda misafirlerimizi ağırlıyor olacağız.